Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, yakarışımızın başında sevip hoşnut olacağın şekilde sana en bereketli, en mübarek, en kutlu, en çok hamdü senalarla hamd ediyor. Seyyidül Alemin ve Fahrül Müslimin Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı senin rahmet, bereket ve selamınla bir kere daha anıyoruz. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ehline selatu selamda bulunduğun gibi Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline de selatu selam et. Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed ve aile fertlerine de bereket ihsan eyle. Şüphesiz sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Ey bizim kerim Rabbimiz! Yaptığımız bu işi kabul buyur bizden. Allah'ım, güçsüzlüğümü, zaafımı ve insanlar nazarında hakir görülmemi sana şikayet ediyorum. Sen Erhamur Rahim'sin. Bütün çaresizlerin Rabbi de, bu çaresiz kulunun Rabbi de sensin. Beni kime bırakıyorsun? Kötü sözlü, kötü yüzlü, uzak kimselere mi yoksa işime müdahil düşmana mı? Eğer bana karşı gazabın yoksa, çektiğim mihnetlere, belalara hiç aldırmam. Ancak afiyetin arzu edilecek şekilde daha ferah, feza, daha geniştir. İlahi, gazabına giriftar yahut hoşnutsuzluğuna düçar olmaktan senin o zulmetleri parıl parıl parlatan dünya ve ahiret işlerinin medar-ı salahı, nuru veçhine sığınırım. İlahi, sen razı olana kadar senin affını muntazarım. İlahi, bütün hal ve kuvvet sadece senin elindedir ve yalnız senden gelir. Sana hamdü senalar olsun. Ey emellerimi lütfu kerem ve ihsanlarının güzelliğine bağladığım, gizli açık her halimi gören ve akıbetimin nasıl olacağını bilen Yüce Rabbim!
İnişli çıkışlı hallerimi ve dilimin ihtiyaçlarıma tercüman olamayışını sana şikayet ediyorum. Yegane malikim sen, yaptığım her işi neticeye erdirecek olan Rabbim de sensin. Hiçbir halim sana gizli kalmaz. Ne kadar gamım, kederim varsa hepsini görür, işitir ve bilirsin. Rabbim, giriftar olduğum musibetler büyüdü de büyüdü. Tasalarımın haddü hesabı yok. Gençliğim çoktan uçup gitti. Duygu ve düşüncelerim duruluğunu kaybetti. Kederler topyekün üzerime çullandı. Bir mükafata mı mazhar olacağım, yoksa bir mücazata mı maruz kalacağım? Onu da kestiremiyorum. Ey dönüşümün kendisine olacağı, içimden geçenleri de, dışıma aksedenleri de, arzularımı da, sonumun nasıl olacağını da bilen Rabbim. Allah'ım, aciz ve zayıf düştüm. Çaresiz kaldım. Fikrim hercümerce uğradı. Durumum iyice zora girdi. Halim kötüleştikçe kötüleşti. Hayalleriyle yaşadığım güzelliklerin gerçekleşme ihtimali düştükçe düştü. Hasretim büyüdükçe büyüdü. Ahu eninlerim semalara ulaştı. Sırlarım aşikar oldu. Gözyaşlarım sel olup aktı. Allah'ım, sen benim tek sığınağımsın. Huzuruna gelebilmek için en büyük vesilem de yine sensin. Senin rahmetindir. Açığımı ve gizlimi bilen sadece sen olduğun için acılarımı, ızdıraplarımı sana arz ediyor. Başımda dönüp duran felaketleri def-ü ref etmeni diliyorum.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.